Uzlaşı kültürü kavramını sık sık duyuyoruz. Sizce uzlaşı kültürü olmaksızın çok ortaklı yapılar kurmak mümkün mü? Yani uzlaşı kültürünü çok ortaklı yapılara nasıl entegre edebiliriz?
Şimdi uzlaşı kültüründe iki tane bacak var. Bir mesela şu hiç anlamadığım şu ortak akıl bulma konusu var. Yani ortak akıl nedir? Ortak akıl odadaki en huysuz insanın dediğini yapmak mıdır? Ortak akıl hepimizinkini toplayıp sayıya bölmek midir? Yani nedir bu ortak akıl? Yani biz birbirimizi konuşarak ikna mı edebileceğiz? Biz üçümüz odada ortada oturmuşuz. Birimiz diyoruz ki doğuya açalım. Birimiz diyor ki batıya açalım. Ben diyorum ki ne işimizde oturalım oturduğumuz yer. Nasıl bulacağız ortaklığı? Yani bana söyleyin, nasıl bulacağız ortak? Tabii ki herkes benim çevremde toparlanacak. Abi, mavi haklı diyecekler ya. Ne işimiz var bizim orada? Dolayısıyla en düşükte buluştuk. Yani hiçbir şeyi değiştirmek istemeyen de buluştuk. O yüzden ortak akıl da uzlaşacak, aman abi uzlaşmayalım. Ortak akılda uzlaşacağız. Nerede uzlaşacağız? Benim bahsettiğim uzlaşma belirli kurallarda, belirli kırmızı çizgilerde anlaşmaktır. Yani belirli kırmızı çizgilerde anlaştığım müddetçe memleketi, milleti, dini, cinsi hiç önemli değil benim açımdan karşı tarafım. Yeter ki belirli kırmızı çizgiler üzerinde yazalım, altına imzalar atalım. Yani orada uzlaşırım. Yani uzlaşma kültürü bir yazılı olması ve baştan uzlaşılması. Yani yolda uzlaşırız diye bir şey olmaz. Yani ilk uzlaşma, büyük uzlaşma esas uzlaşmadır. Neyi yapacağız? Neyi yapmayacağız? Kararı nasıl alacağız? Karar alamıyorsak ne yapacağız? Bu konularda uzlaşmak büyük uzlaşıdır. Yoksa yolda uzlaştıkça, yani sıkıştıkça uzlaşırız. Bu devamlı birisinin diğerine taviz vermesi demektir. Ortaklıklara uzlaşı kültürü yaşatmıyor yani. Ortaklığı baştan yapılan büyük uzlaşı yaşatıyor. O eksik bizde.